Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim. Bir ele fakir tartini yapalım. Fakir tartini. Fakir tartini. Bak, fakir tartini yemeyen adam adam mıdır? Çikomelo, çikomelo. <clears throat> Biber yemeyen adam adam mı? Oh. Fakir tartini. Zenginlerinki çikolata. Fakirlerinki salça. Fakir tartini, çikomelo, fakir tartini. Yemeyen adam adam mı la? La fakir tartini yemeyen adam adam mı? Oh, bak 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 bak. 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 Oh. La la. Fakir tartini yemeyen adam adam mı? Bak bak bak. Bak. Oh. Bunun tadını ancak fakirler anlar. La bu hep karıştı bu. Ne oldu la? Bey, battı battı battı. Peh. Battı hepsi. La bu nasıl oldu la? Beppu. Neyse, fakir tartini yemeyen adam adam mı? Ne kadar hoş.